Merhaba arkadaşlar, bugün size tek etkili silindirin doğrudan kumandası elektropnömatikle nasıl yapılır bunu göstereceğim. Öncelikle sorumuzu okuyalım. Anahtara basılır basılmaz 25 mm çaplı tek etkili bir silindir bir iş parçasını sıkacaktır. Anahtara basıldığı müddetçe silindir tutma konumunda bekleyecektir. Anahtar serbest bırakıldığında tutma tertibatı iş parçasını bırakacaktır. Sistem pnömatik şeması aşağıdaki gibidir. Gördüğünüz gibi bunun elektropnömatik şemasını bizden çizmemizi istiyor arkadaşlar. Evet, öncelikle yeni bir pencere açtık. Buradan bizim devre elemanlarımızı buradaki kütüphaneden seçmemiz gerekiyor. Öncelikle 3 bölü 2'lik bir valve seçelim. Buna öncelikle şuradan hazır buradayken bir tane kompresör seçelim. Bu kompresörü buna bağlayalım arkadaşlar. Tamam mı? Daha sonra bizim buna tek etkili bir silindir ekleyeceğiz. Tek etkili silindiri, evet, o da burada. Buradan bulduk ve tek etkili silindirimizi bağlamış olduk. Normal zamanda pnömatikte yapacak olsaydık biz bunu nasıl yapacaktık? Buraya bir kol kuvveti eklerdim. Buraya bir yay geri getirme eklerdim. Buradan bunu çalıştırır. Ha, pardon. Bak şimdi ne hatası verdi? Biz bunları kapamadık ya. Kapamadığımız için kendisi otomatik verdi. Ben bunu kör tapalarla kapatıyorum genellikle. Şimdi çalıştıralım. Bakın buradan bir butona bastığım zaman, bıraktığım zaman kendisi geri gelecekti değil mi? Bak bunu pnömatikle yapıyoruz. Peki biz bunu elektropnömatikle nasıl yapabiliriz? Şimdi ona bakalım. Buraya kol kuvveti eklemeyeyim. Ama şimdi ben bu valfimi solenoid valve, yani buna bir solenoid ekleyeceğim. Tamam mı? Ve bunu solenoid valfli bir devre elemanıyla tetikleyeceğim. Şimdi buna öncelikle bir start stop tuşu ekleyelim arkadaşlar. Bu ne demek? Mesela bakın bu normalde açık anlam. Pek şöyle diyelim. Normalde bu devrenin üzerinden elektrik geçmiyor anlamında değil mi arkadaşlar? Bakın. Yani normalde kapalı. Değil mi? Normalde kapalı bu. Şimdi biz buna butona bastığımız zaman bu devreyi aktif hale getireceğiz. Peki. Buradan bir kere biz bir valve solenoidi eklememiz lazım. Valve solenoidi ile biz bu silindirimizi kontrol edeceğiz. Peki nasıl kontrol edeceğiz? Ama bir voltaj yok, bir elektrik yok hocam diyeceksiniz. Bakın 0'a 24 voltajlarımı ekleyeyim. Arkadaşlar pardon, bu değil. 0'a 24 voltajlarımı ekleyeyim arkadaşlar. Şuradan. Ve bu el devreleri şu anda birleştiriyorum. Tamam mı? Şuradan şöyle uçlarını şöyle birazcık şöyle alalım. Birleştiriyorum.
Şimdi şunu sormak istiyorum. Acaba şimdi bu haliyle ben bu silindiri arkadaşlar kontrol edebilecek miyim? Bir deneyelim. Bakın herhangi bir kontrol sağlayamıyorum. Gördünüz mü? Neden? Çünkü bu solenoidler birbirini şu anda görmüyor. Görmesi için ne yapacağım? Bunlara arkadaşlar, pardon. Bunlara bakın şurada şu yeşil bir ibare oluşuyor ya. Buna iki kere tıklıyorum. Bunlara bir isim vermem lazım. Genellikle solenoidler Y1 ile isimlendirilir arkadaşlar. Y1 ile isimlendirdikten sonra artık bu iki solenoid birbirini görebilir duruma geldi. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi çalıştırayım. Bakın buradan da çalıştırabilirim. Ama ben buradan çalıştırmak istemiyorum da buradan çalıştırmak istiyorum. Tamam, bakın elimi çektim. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi valfim geri geldi. Silindirim geri geldi. Evet, ilk uygulamamız bu şekildeydi. Diğer uygulamalarda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.